Herkese merhaba. Bugün sizinle sadece yumurta ve labne peyniri kullanarak ekmek yapacağız. Oopsie ekmeği. Şu günlerde markete de çok rahat gidemediğimiz için evde ekmek bittiği zaman hemen pratik hazırlayabileceğiniz bir tarif paylaşmak istedim sizinle. Eğer labne peyniri yoksa yoğurt ya da krem peynir de kullanabilirsiniz bu tarifte. Hemen başlayalım yapmaya. Şimdi yumurtaların sarısını ve beyazını ayırdık. Burada dikkat edeceğiniz şey kesinlikle beyazının sarısının karışmaması. Sarıda çok az bir beyaz olması sıkıntı olmaz. Şimdi bu yumurtanın beyazından tuz ve kabartma tozunu ekleyip çırpmaya başlayacağız. Karışımlarımızı hazırladık. Burada dikkat edeceğiniz nokta, yumurtanın sarısıyla labne peynirini karıştırırken hiçbir pütürcük kalmadan iyice karıştırdığınıza emin olmanız lazım. Yumurtanın beyazını da çırparken gelecek kıvam bu şekilde olmalı. Yani hiç akmaması lazım. Yani biraz mikserle çırparken sabırla ve biraz daha uzun bir süre çırpacaksınız ki bu kıvama erişecek. Bu ekmeğin tam kıvamında olması için çok önemli. Şimdi bu ikisini karıştıracağız. Sarıyı beyazına ekleyeceğim ve bu kıvamını, köpük kıvamını kaybetmeden yavaşça karıştıracağım.
Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine karışımımızı döktük. Şimdi bu şekilde direkt fırına da atabilirsiniz. Bir de e, chia tohumu ve susam ya da belki varsa çörek otu ekleyebilirsiniz. Ben bazılarına chia tohumu ekleyeceğim. Hem daha güzel görünmesi için hem de biraz daha besleyici yapmış oluruz. Bazılarına da susam ekliyorum. Evet, diğerlerini de boş bırakacağım. Bu şekilde fırına atacağız şimdi. Şimdi yüz altmış derecede ısıttığımız fırına atıyoruz. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika kadar bekleyeceğiz. Ekmeklerimiz hazır olacak. Evet, ekmeklerimiz hazır. Şimdi fırından çıkarıyoruz. Ekmeklerimiz hazır. Zaten bu şekilde direkt fırın tepsisinden de çıkarabiliyorsunuz. Hiç yapışmıyor. Ekmeklerimiz çok güzel oldu. Hem evde ekmek yokken hemen hazırlayabilirsiniz. Hem uzun süre tok tutacak çünkü proteini yüksek olan bir tarif. Hem de dilerseniz bunları hem hamburger ekmeği gibi, sandviç ekmeği gibi kullanabilirsiniz. Boyutlarını ayarlayabileceğiniz için mesela ben bu boyutları seviyorum. Dilerseniz bu şekilde sandviç yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Direkt ekmek olarak da yiyebilirsiniz. Şimdi tadına bakacağım. Yumuşacık, çok pofuduk. Çok güzel bir tadı var. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir tarif. Hem de çok pratik. Mutlaka deneyin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.